Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan Ebru Şahin ve Birkan Sokullu'dan yeni görüntüler geldi. Onların başrolünü oynadığı Yüzyıllık Mucize dizisinden fragman geldi. Instagram hesabı üzerinden paylaşılan bu paylaşımı sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.